Yanımda medikal estetik doktoru Seran Göçer var. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Sizi görmek ne kadar güzel hocam. Yine bütün zarafetinizle, bütün güzelliğinizle hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Nefiseciğim, benim için de öyle. Yaptığımız her program çok sohbet ve keyif dolu.
Karşılıklı hocam. Hocam, eksozomları konuşalım istiyorum.
Konuşalım.
Aslında birçok çeşidi var. Bu konuda çok da büyük bir kafa karışıklığı da var.
Doğru, doğru.
Ben hep size geldiğimde soruyorum, işte teknolojinin geldiği son noktayı konuşalım istiyorum diyorum. Siz de biliyorum ki çok araştırmacı bir doktorsunuz çünkü ve hep bilimsel verilerle bana bunun açıklamasını yapıyorsunuz. Sentetik egzozom adı altında aslında son bir gelişme var.
Evet, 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 evet.
Detayını sizden dinlemek istiyorum.
Medikal estetik alanında gelişmeler çok hızlı ilerliyor. Ve hekim olarak da bunun dışında kalamıyorum. Bilim insanları hakikaten laboratuvarlarda artık kök hücrenin bir ileri noktası olan eksozomları kullanımımıza verdiler. Ve eksozomlardan da yepyeni bir nokta ortaya çıktı, sentetik. Bizim tanımımızla biyomimetik.
Biyomimetik.
Biyomimetik yani taklitçi, biyolojik taklitçi diyoruz. Aslında biyomimetik tanımı tıp dünyasında yeni değil, çok uzun yıllardır çalışılmakta. Rekombinant RNA teknolojisi olarak da biliniyor. Aşılar yapılıyor mesela, birçok aşı bu şekilde üretiliyor. Eksozomlar üzerinden rekombinant RNA teknolojisiyle ya da bence çok duymuşsundur, kanser tedavilerinde akıllı ilaç denen halk arasında bildiğimiz klasik kemoterapi değil de hani saçları dökmeyen, cilde böyle zarar vermeyen grup var ya, işte o grupta aslında uzun yıllardır rekombinant RNA teknolojisiyle üretiliyor.
Akıllı ilacı duydum. Evet. Değil. Evet.
Konu ne zaman estetiğe geldi Nefiseciğim?
Ne zaman?
İnsan ömrü uzadıkça, anti-aging, longevity dediğimiz tedaviler arttıkça bizler de hekimler olarak bilim insanlarının bizimle de ilgilenmesini istedik. Tabii ki sağlık çok değerli, bilim hastalıklarla tabii ki uğraşmalı ama sağlıklı kişiyi iyi yaş alma konusunda yönetmek de bizim için çok değerli.
Değil mi? Aslında hastalanmadan ilerleyebilmesi kıymetli olan.
Evet, evet, evet.
O hastalığa yakalanmadan.
Evet, işte böyle olunca da tıbbi endikasyonlarda eksozomlar ve son dönemde Türkiye için bu çok önemli bir gelişme bence, biyomimetik eksozomlar. Yani insan kaynaklı eksozomların laboratuvarda birebir taklit edilerek rekombinant RNA teknolojisi kullanılarak oluşturulmuş yeni formları. Yani bu ne insan kaynaklı, ne hayvan kaynaklı, ne bitki kaynaklı. Böyle olunca da pek çok zarar verebilme ihtimalinden arınmış oluyoruz.
Çünkü hala da onun onay sıkıntıları var değil mi?
Var, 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 var.
Böyle belli konularda eksozom hala üzerine çalışılan bir yöntem.
Doğru, doğru. Tam öyle. Şimdi insan ve hayvan kaynakları bir kenara bırakıyorum. İzleyen hekim arkadaşlarım ya da bizi izleyen seyircilerimizin Yani merak ediyordur çünkü her yerde bir şey yazıyor.
Evet.
Onları bir kenara koyuyorum. Çünkü insan ve hayvan kaynaklı olanların biyolojik anlamda tıbbi medikal endikasyonda yeri yok. Onlar mezoterapi içerikleri.
Evet. Evet.
Onları da seviyoruz ama dursunlar.
Evet.
İnsan kaynaklı olanlar bizim için değerli. Mesela yara yanık tedavisinde, antiinflamatuar tedavide, cilt hastalıklarında, kozmetik sorunlarda, lekelerde, saç dökülmesinde. Ama buradaki kaygımız da biraz önce söylediğin gibi insan kaynaklı eksozomların henüz geç dönem sonuçlarını yeteri kadar incelememiş olmamız.
Tabii.
Kök hücre tedavisi biliyorsun zaten birinden başka birine, yani kendimizden olmadığı takdirde estetik amaçla yapabildiğimiz bir uygulama değil.
Değil.
Eksozomların bizi burada kurtardığı nokta eksozomların içinde RNA'ların olması. DNA yani genetik materyal aktarımının söz konusu olmaması.
Tabii ki.
Ancak
Güvenli kılan tarafı.
buna rağmen insan kaynaklı bir hücre materyalinin, bir hücreden alınmış egzozomun yine de uzun dönemde etkileri nasıl olur diye düşünürken bilim insanları başka bir şey keşfetti. Laboratuvarda biyomimetik egzozomları yaptılar. Ve Türkiye'de ilk kez bir biyomimetik egzozom yapıldı ve Eylül ayının başında FDA onayı aldı.
Ne kadar güzel bir haber bu söylediğiniz.
Ya çok gurur verici.
Değil mi?
Yani çok gurur verici.
Aynen öyle.
Hakikaten zaten Türk doktorları, Türk bilim insanları çok değerliler. Çok güzel şeyler yapıyorlar. FDA'nin onay vermesi değerli mi? Değerli.
Tabii ki değerli.
Amerika gibi bir ülkenin hücresel tedavi bazında üretilen bir ürünü kendi ülkesinde satış için güvenli bulması ve onaylaması çok değerli.
Tabii bunlar hep bilimsel verilerle çünkü destekleniyor.
Evet, evet. Aynen öyle. Biyomimetik eksozomlar insan kaynaklı eksozomların tedavi olarak yaptığı her şeyi yapıyor. Ancak insan kaynaklı bir formda olmadığı için geç dönemde yapabilecek yan etkilerinden arınmış oluyor işin doğrusu.
Bu açıdan da çok büyük bir güven sağlıyor, değil mi?
Evet, evet, evet. Bu yüzden özellikle leke tedavilerinde, saç dökülme tedavilerinde, cilt gençleştirmede ve bunun yanında bazı cilt hastalıklarında biz bu içeriği hekimler olarak güvenle kullanıyoruz. Benim için de çok heyecan veriyor. Farkında anlatırken böyle keyif alıyorum, heyecanlanıyorum yenilikten bahsederken.
Kesinlikle onu çok iyi hissediyorum hocam. Ne güzel.
Ancak bütün bunlara eklenen daha da yeni bir şey var. Tam genom analizi.
Nedir tam olarak?
Tam olarak şu. Ağzından küçücük bir tükürük sürüntüsü alıyoruz ve biz bunu tüm gene laboratuvara gönderiyoruz. Laboratuvardan senin tam genetik analizin geliyor. Tam genom analizin.
Bir tükürükten.
Yani hangi? Evet, zaten yani saç telinden bile yapılabiliyor biliyorsun, her şeyden yapılıyor.
Tabii. Aynen öyle.
Genetik analizin sonucunda hangi hastalıklara sahip olduğun ya da olabilme ihtimalin olduğu, hangi enzimlerin, hangi hücrendeki hangi genetik anlamdaki sorunlar ihtimal olduğu için uyarılırsa problem yaşayabileceğin, yani hem tedavi anlamında hem de korunma, güven anlamında sana özel eksozom içeriği üretiliyor.
Bu müthiş bir şey.
Kişiye özel.
Sendeki problem neyse lekelerin var ve ısrarlı lekelerin var. Rozasean var, her şeye rağmen geçmiyor. Bu durumda acaba hücresel bazda genetik analizde hangi probleme sahipsin ve bunu hangi eksozom tipi tedavi edebilir? Bir çeşit nokta atışı durumu ortaya çıkıyor.
Müthiş.
Bu da çok az, birkaç klinikte henüz başladı. 2026 başından itibaren de aktif olarak bu tedaviyi yapacağız görünüyor şu anda. Bu da beni çok heyecanlandırıyor. Biraz erken bir bilgi oldu ama izleyicilerimize bu konuda da hem risklerden korumak hem tam olarak sebebe yönelik tedavi yapmak açısından gelecekte hastalarımızı böyle tedavi edeceğiz.
Evet hocam. Evet.
Özellikle longevity'yi, özellikle yaş yönetimini genetik analizlerle yöneteceğiz. Böyle görüyoruz.
Şu anda hangi aşamada kullanıyorsunuz bu bahsettiğiniz egzozom türünü?
Bu eksozom türünü hastalarımızın problemlerine yönelik şu anda bir kere genetik analiz yaparak bir eksozom tipi ve içeriği belirliyoruz ve düzenli olarak hastamıza onun uygulamasını sağlıyoruz. Hem klinikte hem evde uygulamasını sağlıyoruz. Ama hani bundan bilmiyorum yıllar sürmeyecek. Belki 1-2 yıl içinde, yani 2026'nın ortalarında pek çok tedavi bu şekilde yapılabilir. Çünkü çok hızlı ilerliyor herkes, her şey işin doğrusu.
Çok hızlı ilerliyor, çok doğru.
Şu anda biz estetik tedavileri böyle yapmayı planlıyoruz.
Peki hocam, genetik analizi tam olarak ne zamandan itibaren kullanabileceğiz?
Genetik analiz bizim kliniklerimize 2026 başından itibaren girecek. Aslında çok yakın bir tarih.
Çok.
Şurada çok kısa bir dönem var.
Aynen öyle.
Güvenlik açısından çok değerli ve hastalıkları tedavi etmemiz açısından da çok değerli. Çünkü kişisel faktörler önemli Nefiseciğim. Bir hastamı aynı uygulamayı yapıyorum.
Tabii ki.
Mezoterapi yapıyorum, lazer yapıyorum. Çok başarılı bir sonuç alıyorum. Aynı yaştaki başka bir hastama aynı uygulamayı yapıyorum.
Tabii.
Problemleri aynı diye. Fena olmuyor ama o kadar başarılı olmuyor. O zaman duruyoruz. Acaba sorun ne? Kan tahlilleri, başka şeyler. Hücrelerin kişisel olarak verdiği cevap farklı.
Tabii.
Yaşlanma süreçlerimiz farklı. Yaşlanmaya sebep olan genetik faktörlerimiz farklı.
Genetikler bambaşka tabii.
Bu genetik analiz, yani genom analizi bize şunun cevabını verecek. Ben sana kliniğimdeki bazı tedavileri önce yaparsam daha iyi bir sonuç alacağım. Başka bir hastama farklı kombinasyon yaparsam daha iyi bir sonuç alacağım. Yani aslında böyle kapıdan girip görüşme, muayene sonrası ay sana da mezoterapi yapayım, aman sana da lazer yapayım demek yerine çok yakında, evet, çok yakında senin analizine göre çıkan sonuçta şu enzimin daha az çalışıyor, ben onu aktive etmek için bunu kullanacağım diye böyle spesifik tedaviler yapacağız.
Değil mi? Tek tip bir şey uygulamaktansa kişiye özel bir uygulama kolaylığı sunuyor çünkü.
Yani aslında çok güzel bir nokta bu. Bunun ilerisi nereye gider bilemiyorum. Herhalde tıbbi endikasyon anlamında da çok ilerleyecektir. Estetikte bu kadar ilerlediyse. Hastalarımıza mutlak bir tedavi şansı, başarı şansı sunmuş olacağız o zaman.
Peki daha sonrasında karşılaşabileceği hastalığı da önceden bilmek mümkün olacak mı böyle bir
Tabii, tabii. Bu genetik analizde daha sonra karşısına çıkabilecek herhangi bir problemi bilecek.
analizle?
Zaten şu anda biliyorsun genetik analizler bunun için yapılıyor.
Evet, çünkü erken teşhis çok önemli.
Ailenizde, evet, ailenizde var mı ve sende de aynı genetik problem var mı? Aslında bunun için yapılıyor. Bizim tabii kliniklerimizde sunduğumuz analiz gençleşme ve gençliğin devamı açısından bir altyapı oluşturacak.
Evet, değil mi? İyi yaş alma aslında.
Evet, iyi yaş alma açısından.
Kendinizin en iyi versiyonu olabilmek.
Tedavilerimizi de daha doğru bir şekilde planlamış olacağız. Eksozomları da daha güvenli kullanmış olacağız. Çünkü hücresel tedaviler biliyorsun ki güvenli kullanılmalı. Güvenlik sınırları içinde yapılmalı. Hekimler olarak hastalarımıza tedavi etmek ve yarar sağlamak istiyoruz ama zarar vermek de istemiyoruz.
Bu konudaki hassasiyetinizi bildiğim için de ben de böyle pür dikkat dinledim. Bütün bu söylediğiniz değerli bilgilere çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.